Babaanne bak ben Damla'ya kalması için baskı yapmadım. Zaten ben onunla konuşmamıştım bile. Babaanne böyle bakıyorsun bana inanmıyorsun ama bak yemin ederim doğruyu söylüyorum. Buraya geleceğinden de haberim yoktu benim.
Çünkü peşinden gitmek için bilet aldın. Biliyorum her şeyi. Nezaretlere düştüğünüzü de biliyorum.
Yanlış anlaşılmaydı babaanne o.
Doğruları anlatman için bir saattir seni dinliyorum oğlum. Ama anlattıkların hep havacıva. Belli. Bir cahillik etmişsiniz. Bu anlaşılır bir şey. Ama ders alman gerekirken yanlış yola sapmışsın. İlk yapılana kaza, ikincisine hata, üçüncüsüne de tercih denir oğlum. Senin bir ailen var. Sormadan, danışmadan, izin almadan başka bir ülkeye gitmeye kalkışmak ne demek? Karşındaki insanın bir ailesi olduğunu düşünmemek ne demek?
Ya babaannem sen haklısın, sen çok haklısın ama ya ortada bu kadar da büyütülecek bir durum var mı Allah aşkına?
O zaman niye gitmedi bu kız? Niye vazgeçti? Aklı karışmış. Kendi ailenin de, Damla'nın ailesinin de saygınlığını gözetmek zorundasın oğlum. Ya böyle sorumsuzca davranma lüksün yok senin.
Babaanne ben sorumsuzca davranmıyorum. Ben sorumluluklarımdan kaçmıyorum.
İyi. Madem öyle, madem birbirinizi görmek, arkadaşlık etmek istiyorsunuz, önce Barış Bey'in rızasını alacaksın. Bundan sonra senin yapacağın hata bizi mahcup eder. Bunu bil, ona göre davran.
Ah Damla. Nereye gidiyorsun sen böyle? Kötü. Biliyorum. Biliyorum. Hadi gel konuşalım biraz. Hadi.
Kızımı ona vuracağımı sandı Gürkan. Ben böyle bir adam mıyım?
Yahu tabii ki değilsin. Ama o kadar fevriydin ki o an beni bile korkuttun Barış.
Beni nasıl çaresiz bir duruma düşürüyor görüyorsun değil mi? Bunu bilerek yapıyor Gürkan, bilerek yapıyor.
Şu an savunmada abi. Sen üzerine gittikçe de hırçınlaşıyor.
Annesini bulmaya kafayı koydu Gürkan.
Bulamayacağını ikimiz de biliyoruz Barış. Bir sakin ol.
Ya olamıyorum Gürkan, olamıyorum işte. O Arda denilen çocuk gece vakti benim evime gelmiş dün gece. O zaman planladılar demek ki bunu.
Damla Azra'nın yanına falan gitmedi. O Arda denilen çocuk orada diye oraya gitti. Artık gitme anneni ben bulurum falan mı dedi. Ne dediyse artık. Damla da tabii bu konuda hassas. Ya ben biliyorum ya. Ben biliyordum bu kızın bir işler çevireceğini Gürkan. O Arda denilen çocuk Damla'nın bu annesine olan duygularını kullanıyor.
Tamam abi tamam bir sakin ol Allah aşkına ya. Bir sakin. Yani beni bile gerdin burada. Gidip ben döveceğim ya çocuğu zaten kılım verede.
Merhaba.
Hah bir sen eksiktin.
Anlamadım.
Cenk bir şey isteyeceğim senden.
Tabii ne istersen.
Barış'la konuşup aranı düzeltmeni istiyorum.
Azra ben...
Cenk bak biriniz abim, diğeriniz kocamsınız. Yani siz böyle konuşmadıkça, küstükçe ben çok ortada kalıyorum. Hem ben bunu sadece kendim için değil ki Arda ile Damla için de istiyorum. Bak siz böyle gergin kaldıkça hiçbir sorun çözülmeyecek. Ben bu gerginliğin artık bitmesini istiyorum sadece.
Peki ya Barış? Sonuçta bu gerginliği tek başıma yaşamıyorum ben.
Eğer sen benim yanımda olursan ben onu ikna ederim. Ne diyorsun, benimle misin?
Sen ne yüzle geldin buraya?
Tamam tamam. Tamam dur sakin.
Barış Bey, ben size durumu izah etmeye çalış çalışmak için, yani bunu anlatabilmek için ben size geldim. Yani biliyorum siz Damla ile benim sizin...
Ya al şunu götür.
Tamam oğlum hadi tamam sonra anlatırsın.
Tamam. Bir saniye, bir, bir dakika bir müsaade edin, ben derdimi anlatayım. Siz beni dinlemiyorsunuz ki ben nasıl anlatacağım?
Şimdi doğru zaman değil sonra hadi.
Ya tamam ama siz beni dinlemiyorsunuz ki bir dinleyin ya.
Dinlemeyeceğim kardeşim. Çık dışarı. Çık!
Ben derdimi anlatmadan hiçbir yere çıkmıyorum Barış Bey. Tamam biliyorum. Benim daha önce gelmem lazımdı. Daha önce sizinle konuşmam gerekiyordu ama siz beni dinlemezsiniz diye ben gelmedim.
Sen Damla'ya anneni bulurum falan mı diyorsun? Ha?
Yani annesi hakkında konuşuyoruz.
Bak gördün mü ben sana ne dedim?
Hadi oğlum bak adamın cinleri tepesinde zaten sonra anlatırsın.
Ya tamam. Tamam, tamam da bir izin verin lütfen, bir izin verin. Ben anlatayım sizden rica ediyorum. Ben bilseydim zaten daha önce gelir konuşurdum sizinle. Ama Damla'nın babası siz olduğunuzu ben bilmiyordum. Yoksa izin isterdim Barış Bey.
Benim asabımı bozma, hala izin isterdim diyor. Sen benim evime gece vakti geldin kızımı ayartmak için. Sen kime ne anlatıyorsun? Ha, izin istermiş. Bir daha Damla'yı göremeyeceksin. Bitti.
Barış Bey bakın ben gerçekten sizin düşündüğünüz gibi bir insan değilim. Yani Damla'yı üzecek hiçbir şey yapmam zaten ben.
Yapamayacaksın zaten. Damla gidecek, bir daha da gelmeyecek. Damla'yı unut, bitti.
<laughs> Ya saçmalama Cenk, hiçbir yere gidemeyiz. Zaten bütün işleri yarım bıraktık.
Ne demek saçmalama ya? Ben karımla baş başa kalamayacak mıyım?
Gürkan arıyor.
Bu saatten sonra işe gitmezsin herhalde.
Göreceğiz. Efendim Gürkan? Nasıl yani? Anladım. Anladım tamam. Tamam biz Cenk'le hemen geliyoruz. Tamam geliyoruz.
Bir şey mi oldu?
Cenk hemen otele gitmemiz lazım.
Ne oldu Azra?
Arda Barış'ın yanına gitmiş otele.
Ne diyorsun ya? Ersoy'u bulalım o zaman.
Barış Bey, bakın siz şu anda abimle aranız bozuk olduğu için bu şekilde davranıyorsunuz.
Ya kardeşim sana hesap vermek zorunda mıyım ben? İstemiyorum diyorum, anlamıyor musun? Kızımdan uzak duracaksın o kadar.
Tamam. Tamam siz istemiyorsunuz. Ben Damla'dan uzak durayım. Damla'nın yakınına bile hiçbir zaman hiçbir şekilde yaklaşmayayım. Ne olacak? Problem bitecek mi? Ya Damla'nın derdi benimle değil ki. Damla'nın derdi annesiyle.
Sana mı kaldı Damla'nın annesini bulmak ha? Sen kimsin de benim ailem hakkında yorum yapıyorsun? Sen kimsin? İşte Cenk Çelen'in küçüğü. Aynı kibir, aynı hadsizlik, aynı bencillik. Ya kardeşim ben sizden kurtulamayacak mıyım? Virüs gibi bulaştınız.
Barış Bey, ben şu ana kadar size hiçbir hadsizlik yapmadım ama abim hakkında, ailem hakkında bu şekilde konuşamazsınız. Biz öyle insanlar değiliz.
Ben sana ne söylüyorum, sen bana ne anlatıyorsun?
Tamam.
Bana ne kardeşim senin ailenden? Çık git dışarı. Çık!
Hadi oğlum gel. Gel sonra anlatırsın bunu. Gel.